Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız ya. Adı nedir? Ama arkadaşı kapatılmıyor için açamıyorum. Ben yüzüm gözükmüyor. Sanırım açık olmayacak bu videoda. Kamerasız oynayacağım. Neyse bunun açılması bazen yarım saat falan sürüyor, ben durdum. Ha bu arada oyun, oynadığımız oyun adını bilmeyenler söyleyeyim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Oynadığımız oyunun adı Mobile Legends. Ya da bilen biliyorsunuz.
Geri çekil.
Ben neye geri çekiliyorum Allah rızası.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bu abi bunun sıçraması çok iyi ya. Bak sıçradıktan sonra hançer ya da böyle böyle gibi bir şey var. Hançer ona doğru gidiyordu. E, o yo yaptığımızda o bize doğru gidiyor sanırım.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yollayayım.
Yine yürüyorum arkadaşlar. Hançer vurarak. Şu en fazla kişiye benziyor.
Zavallı.
Bak.
Niye kaderine boyun eğmiyor?
İlk kan.
Neyin sen ya bahsediyorsunuz?
Bir düşmanı katlettin.
Ne ne oldu benim?
Olabilecek her şeyi yaparım. Her şeyi.
Ne oldu konuşsun?
İnfaz edildi. İnfaz edildi.
Evet. Şimdi
Zavallı şey. Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Türkçe konuşmalar var ya. Oyun bayağı iyi. Oyunu öneriyorum.
Düşman katledildi.
E, bence benim takipçilerim herkesin bunu yüklemesi lazım. Vallahi çok.
İnfaz edildi.
Türkçe yapısı var ve oyunu neredeyse bayağı kısa. Bir sürü kişi yani oynamayan çok var.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Oyundaki tüm her şey Türkçe. Birkaç yer sanırım. Yani sen hangi dilde şey yaparsan o dili konuşuyor
Müsaade et de
Kaplumbağa yakında
zaten.
seni öteki tarafa erken
dirilecek. Takım arkadaşın katledildi.
Neyse durdurayım derken video burada ben niye video durdururken neyse ben videoyu durdurayım diye diyorum hep.
kaderine boyun eğmiyor.
Alışkanlık olmuş ya.
Seni öteki tarafa erken yol.
Bak adam geldi içine doğru.
Düşman katledildi. Seri katil.
Vallahi bu karakter çok güzel ya. Bir de ateşi çocuk onu da seçeyim.
Düşman katledildi.
Seçeyim, seçiyorum. Bu çocuk önce bunun içinden bu çıktı lan.
Geri çekil.
Öl, öl, öl.
Zavallı.
Bir kalkanı kırdık.
Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Kaç kaç kaç. Allah. Tamam. Bu nasıl bir şey?
Evet, şunu kırdım.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Takımın bir kule yıktı. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ulan ben üç tane özelliğimi kullandım. O nasıldı ya? Şunu şöyle. Ay karakterler çok güzel çekiyor. Bir de bu derginin çok güzel. Bence Thomas'la savaş dersi vermişsin. O öldürdüğüm zaman.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Abi var ya.
Her şeyi.
Oyundaki her şey çok güzel ya.
İnfaz edildi.
Videoyu durduracaktım, vazgeçtim. Adam gelmiş şunu da
Kana susamış.
Zavallı.
şurada götürüp öldürelim.
Niye kaderine boyun eğmiyorsun?
Düşman katledildi.
Evet, karakterler. Tamamdır, ben şimdi videoyu durdurayım. Ya ben...
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır ki?
Aa, vallahi Türkçe konuşuyor. Çok güzel bir oyun ya. Bu diğer de kuleyi almak üzere. Hadi oğlum ya.
Müsaade et, seni öteki tarafa
Durdurulamıyor.
Hadi be.
Buraya kadar. Takım arkadaşın bir kule yıktı. Saldır.
Oh.
Seri katil.
Ben oraya gittiğimde videoyu başlatırım.
Geri çekil.
Uzun şey. Abi ben niye söylüyorum bu arada?
Bence Famaz'dan savaş dersi <laughs> almalısın.
Seri katil.
Öyle abi bu oyun. Öyle böyle güzel değil bu oyun.
İnfaz edildi. Buraya kadar.
Ben boşuna mı söylüyorum?
Zavallı.
Ha bak.
Katledildi.
Size bak var ya. Ee, şimdi ben var ya bak bazen beş takım bak beş kişiyle yani tüm takım aynı anda öldürebiliyorum.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım. Her şeyi.
Bir tane adam vardı. Şimdi ben iki tanesini öldürürdüm. Aslında da şey oldu. Arkada minyonlar ve bir tane adam geldi, öldüm. Ben bir ara minyonlar tüm rakiplerden yani minyonlarım bir, birkaç tane minyon vardı ve beş tane hepsini öldürmüştüm.
Saldır!
Yani şu cambarın yüksek seviye oyun içinde güçlü ya zaten onlar seviyesi yükseldiğinde şey oluyor.
Düşman katledildi.
Müsaade et, seni öteki tarafa erken
Kaderime boyun eğmem lazım.
Bir düşmanı katlettin.
Kaderimden kaçamam.
İki de iki. Düşman katledildi.
Bence Famaz'dan savaş dersi almalısın.
Oğlum bu oyun niye bu kadar? Bu oyun fazla güzel yapmışlar ya.
Bir kuleyi yıktın. Saldır!
Çukur benim, evim.
Ya saçmalama.
Katledildin. Düşman katledildi.
Kule de bana vuruyor. Oradaki iki adam da bana vuruyor. Abi yine de öldürmek üzereyim ya. Bu ne? Fazla güzel oynuyorum ve oyun da fazla güzel.
Geri çekil.
Bu arada ben bunlara videoyu iki tane yollayacağım.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Şey.
Her şeyi.
Çukur mu diyor lan?
Takım arkadaşın katledildi.
Hı. Tur bir, tur ikide iki tane video olarak yayınlanacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Orada ise farklı, tur ikide farklı karakter çekiyor. Ha direkt karakter.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye Çukur benim evim sayılır.
Bir düşmanı katlettin.
Evet, katlettim.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım. Her şeyi.
Her şeyi.
Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Oha abi.
Kuleniz saldırı altında.
Saldırın saldırın, Allah Allah Allah.
Seri katil. İnfaz edildi. Düşman katledildi.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Kazandık. Victory. Victory. Abi bak işte dedim. Bazı şeyleri Türkçe yapmamışlar. Gel adil ve heyecanlı verici bir oyun oynayalım. Abi ben bu oyunu zaten çok iyi oynadım dedim. Fulllemek üzereymişim. Ben şöyle yapayım. Ben hepinizi takip ediyorum. Tamam. Bunlar zaten var. O zaman video az oldu çekeyim. Video tam olarak eğer anne vakti bitirirsem e, video şimdi ikinci video gelecek yine şeyden, adı nedir? Bu oyundan, Mobile Legends'tan. Bu benim <laughs> önüme çıktı gitmiyor da. Heh. Mobile Legends'tan yeni bir tane daha şey oyun yapacağım. Şimdi görüşürüz demeyeceğim. Çünkü direkt zaten video başlatacağım yine. İkinci partta görüşürüz. O zaman yani ben ikinci part başlatayım şu e, madalya sandığı ve günlük ödülleri alacağım. Bay bay.